Evet sevgili seyirciler, şu an biz Elbegi köyüne misafirliğe geldik. Ee, dedi ki e, abimiz e, güvercin e, besliyorum. Biz de dedik bir bakalım. Hayvansever bir arkadaşımız. Dedik bir e, sevelim, okşayalım, e, bir tutalım bir tanesini. Aa, inşallah bırakırsalar.
Sen
Ay güvercinleri de ben de çok seviyorum. Ama yakalayamadım ya. Yakalayamadım abi ya. Var mı? Ya bittiler mi? Ha bana versene abi onu. Onu bana ver abi.
Sinan.
Ay ben...
Evet Sinan İlhan göğe, göğe doğru bir güvercin uçuracak inşallah.
Tamam yakaladım. Evet göğe doğru bir güvercin sizlerin için Musa kardeşimiz e, besliyor.
Evet Musa Musa kardeşimiz. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Kendinize teşekkür ediyorum.
Evet.
Hayvan bir sever arkadaşlarımız.
Hayvansever arkadaşlarımız. Evet, güvercin besliyor kendisi.
Allah razı olsun. Güvercin besliyor kendisi.
Şimdi ne yapacaksın?
Gerçekten.
Şey yapacağım mı?
E, evet özgürlüğe salacağım.
Özgürlüğe salacak mı?
Ben de onları çok severim. Vallahi mükemmel bir hayvan severiz biz de. Yani başını böyle okşayınca hoşuna gidiyor. Ve ben hadi okşayalım.
Hadi bismillah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Vay. İşte böyle. Vallahi mükemmel bir güvercinleri varmış.
Sinan İlhan, Sinan, Sinan İlhan güvercin uçurursa.
Aynen öyle. Aynen öyle. Abo maşallah. Burada da var. Gelin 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 bir bakalım. Buraya da bakalım.
Orada da güvercin var mıymış Sinan?
Yani burası da doluymuş.
Maşallah maşallah. Şöyle bir gösterelim.
Maşallah maşallah. Ya abi benim maşallah hayvan seversiniz ya.
Evet Musa Musa Şahin kardeşimiz.
Musa Şahin kardeşimiz.
Ha Sinan beyaz güvercin.
Ah, ay beyaz.
Vay en sevdiğimden Sinan.
Beyaz güvercin. Allah'ım Allah'ım yaratana kurban. Ay maşallah. Ay mübarek Allah. Evet sevgililer.
Evet.
Allah'ın bir takdiri. Allah'ın bir hayvanı. Yani gerçekten beyaz bir güvercin. İşte görüyorsunuz. Aa,
O. He. Kanatları mı şey yapmışsın?
gerçek.
Öyleyse yere bırakırsın.
He.
He.
He, tamam. Ee, evet. Şimdi yani bunu böyle bırakalım. Aynen öyle.
Evet, çok güzel güvercinleri var Musa kardeşimizin, Musa Şahin'in.
Ya mükemmel bir güvercinleri varmış. Aynen öyle.
Evet.
Musa kardeş abimizin. Yani gerçekten hayvan beslemek çok güzel bir şey. Böyle doğal.
Sen de güvercin beslemek ister misin Sinan?
Vallahi sev severim. Keşke beslesem.
Öyle mi?
Daha beslemedim. Yani vallahi.
<laughs>
Düşünüyorum.
Güzel.
Vallahi. İnşallah öyle. Ya e, nasılsınız, ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Ya vallahi mükemmel bir şey.
Valla Sinan çok güzel güvercinleri var Musa'nın ya. Maşallah.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şöyle bir yakından.
Böyle bir yakından. Ay, ay, ay. Gel seni yakalayayım. Gel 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 gel.
Dinovan da çelik ha. He. Ha Sinan dikkat et.
Uçuyor ya bu. Yakalayamadım. <laughs> Takla atıyor.
Oo, taklacı.
Vallahi takla, takla atıyor.
Evet. Maşallah.
Evet. Vay maşallah.
Son olarak hayranlarınıza ne demek istersiniz Sinan Bey?
Ee, siz, siz e, eğer siz de millet seviyorsanız, böyle hayvansever arkadaşlarım varsa hayvanları sevsinler, okşasınlar.
Evet.
Yani bana abone olmayı unutmayın. Her zaman sizlerleyim.
Evet.
Sizi çok seviyorum. Ee, gerçekten öyle.
Evet, Musa kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Musa kardeşimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.